Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük gün otuz Eylül iki bin on dokuz saat on üç kırk, saat ikide e, Ordu ilimize gideceğim. Karadeniz Ordu. Antrenörlük mülakat sınavları var. Oraya katılacağım. Dualarınızı bekliyorum inşallah. E, antrenörlük belgesini alıp geleceğim oradan. E, izlemede kalın. Gideceğim yerlere gidip gezip gördüğüm yerleri de çekeceğim tabi sizler için. E, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bozantı dinlenme tesislerine geldik. Şu an buradayız. Bir saattir yoldaydık. Dinlenmemiz yarım saat. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Manzaraya bakın. Arkadaşlar merhaba. Ordu'ya geldim. Saat sabahın dördü. Biraz yatıp dinleneceğim. Sonra e, sınavımın olacağı yere gideceğim. Bakalım sınavımız, sınav yerimiz daha uzak mı? Ee, güzel bir yer oldu. Gece geldiğim için fazla görmedim. Size de zaten tanıtımını yapacağım. Hepinize şimdiden iyi geceler. Evet arkadaşlar, e, sınava gireceğimiz yere geldik. Ordu Üniversitesi Spor Salonu'na. Şöyle içeriği de göstereyim size şöyle. Mükemmel bir yer gerçekten Karadeniz'de ve burada yaşamayı isterim çünkü çok güzel bir yer Karadeniz. Şöyle yere göstereyim. Dağlar zaten dağ, deniz hepsi bir iç içe burada. Ee, mükemmel doğa güzelliği de var. Dağlara, eteklerine hatta ev yapmışlar. Ee, çok güzel bir yer. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz üniversiteyi şöyle kendisinde görün Ordu'nun. Sahili o tarafta. Şöyle Ordu'nun eteklere, dağın eteklerinde bir sürü ev var. Ve müthiş. Bir sınava gireceğim yeri gördüm.
Sınava gireceğim yeri gördüm. Şimdi sınavım yarın. Ben bir gün önceden geldim, kaldım. Ee, süper bir yer. Ee, devamlı da şimdi çarşıyı gezmeyi planlıyorum. Kahvaltı etmeyi. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar, <clears throat> şu an sahildeyim. Akyazı sahilmiş burası. Şimdi Ordu bin dokuz yüz yirmi yılında il statüsüne kavuşmuş. Şu an yaklaşık yedi yüz yetmiş altı bin nüfusu var. Ee, on dokuz ilçesi var. Ee, bayağı bir güzel Boztepe, Fatsa falan. Ee, bu nüfusun ilk üç sıralaması Altınordu, Ünye, Fatsa diye ee, şey olmuş. Türkiye'nin yarı fındık üretimini buradan karşılıyor. Fındık üretimi buranın kaynağı. Ee, zaten şöyle baktığınızda muhteşem manzarası da var. Ee, önceki yıllara göre bayağı nüfuslar artış, artış yaşanmış yani. Orada artık e, güzelliğiyle, turizme katkısıyla, üretimiyle e, başlı başına bir zaten ilimizdi. Daha da geliştirmiş kendini ve mükemmel bir yere sahip. Ya şöyle bakar mısınız? Dağın eteğinde bir sürü ev var. Şurada karşıda. Ve mükemmel sahiline sahip. Martılar da uçuyor. İşte Karadeniz sahili. Hani o bahsettiğimiz sahil. Daha doğrusu e, Süleyman Çakır'ın söylediği şarkı kim o? Ünye, Fatsa bir oluyor da Ünye. Evet. Süleyman Çakır o ablanın meşhur meşhur. Vay be, manzara güzel. Neyse biraz daha gezelim.
Bugün ilk günüm. Dün gelmiştim. Dün sabaha karşı dörtte biraz uyuyup dinlendim. Sonra sınava gireceğim yer olan Ordu Üniversitesi spor salonuna gittim. Ee, gördüm orayı da. Ama bir mail geldi. Ee, parkurumuzun yeri değişmiş spor salonunun. Bu yüzden başka bir e, salona geçeceğiz. Onu da araştırdım, buldum. Ee, nasıl gidileceğini. Yarın saat e, yedi buçuk gibi uyanıp e, gideceğim. Karşı odamda da bir aynı benim gibi antrenör adayı var. Beraber gideceğiz onunla. Şu an odamdayım. Dün tek kişilik odadaydım. Bugün çift kişilik odaya geçtim. Odamı şöyle göstereyim. Televizyon var. Yatağım. Yatak işte, çalışma masası, dolap burada. Şurada çorabım var, ona görmeseniz de olur. <laughs> Şimdi odamın manzarası da böyle. Odanın manzarası da böyle, Ordu'ya bakın şöyle. Dağın etekleri falan. Müthiş yani, şöyle göstereyim. Ordu'da böyle bir yer. Ordu'da böyle bir yer. İnşallah yarın sizin dualarınız, desteklerinizle e, antrenörlük mülakatını geçerim. Geçtikten sonra zaten bir on iki günde burada e, kalacağım. E, dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. İnşallah antrenör olup da Mersin'de, Erdemli'de güzel bir basketbolcu yetiştirmeye e, gayret edeceğim. <clears throat> Kendimi buna adadım. E, spor benim hayatım. Sporcu olmak benim hayatım. Şu an lisans işlemlerim de var. Basketbol, geçen sene şampiyon olduğumuz takım bu sene yine aynı lige katılacak. Onda da o, oynayacağım. Tekrardan orada da izlersiniz zaten. Oradan da sürekli videolar gelecek. Videolarımı devam ettireceğim yani. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi biraz dinlenmeye geçeceğim. Akşam üzeri çıkıp e, biraz dolanmak istiyorum yani bir çevreye veya belki akşam üzeri de çıkmam. İyice dinlenirim. Kendime e, yiyecek bir şeyler aldım. Akşam üzeri onları yiyip ve uyuyabilirim. Sabah erken kalkmak için saat dokuz buçuk on gibi uyuyabilirim. Dualarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İnşallah e, alır gelirim ve antrenör olurum. Arkadaşlar merhaba. Ee, yine ben. Bugün sabah girmiş olduğumuz antrenörlük e, parkurunda, antrenörlük sınavında diyelim, parkurunda teknik yeterlilik sınavını geçmişim, kazanmışım. Ee, Sınavda bir sağ turnikem e, içine bırakmalı parkuru izlediyseniz videomda. E, bundan sonra bir video daha atacağım teknik yeterli parkur sınavı diye. Onda zaten görmüş, görürsünüz. E, görürsünüz zaten bundan sonra bir tane video atacağım. Orada e, nasıl yapıldığını göstereceğim. Oradaki göstereceğim gibi sağ turnikem girmemişti. E, biraz üzüldüm, dedim kendim elenmişimdir. E, çünkü turnike atamadım. Sonra e, <clears throat> kukolar var, onlardan hepsini yaptım işte. Önden yön değiştirme, bacak arası, bel arkası, reverse. E, ayrıca iki tane şunu da girmemişti. Ama sol turnikemi attım, yani sol turnikem girdi. Bugün de zaten e, federasyonumuzdan e, antrenörlerimiz dedi. Akşam üzeri mailler gönderecekleri kazananlara zaten. Sonuçlar açıklandı ve e, kazanmışım. <laughs> E, antrenör olmak adayı, antrenör adayı olarak şu an e, hak kazandım. Yarın sınavlarım tekrar başlıyor. Teknik taktik sınavlarım var. Yani bilgi üzerine. E, yaklaşık bir hafta falan onlar var. Ondan sonra da yazılı sınavlarımız başlıyor ve on bir gün daha Ordu'dayım. E, çok mutluyum arkadaşlar. Size desteğiniz ve dualarınızı kabul et, e, dualarımız ve destekleriniz sayesinde hepinize teşekkür ederim. Şimdi biraz artık e, stres atmam lazım. E, şimdi birazdan kuzenim gelecek. Onunla beraber Ordu'yu gezeceğiz. Size Ordu'yu da tekrar göstereceğim. Yani hep beraber tekrar Ordu'yu gezelim. Evet arkadaşlar, şu an Boztepe'ye çıktık kuzenimle. Kamil kuzenimle. Şu an Boztepe'yi gezdirecek bana. Göreceğiz aşağıdaki manzaraları. Bayağı bir yol kat ettik tabi. Çık çık bitmedi. <laughs> Şu an Boztepe'den Ordu'yu göreceğiz. Ordu değil mi?
Aşağıdan gidiyoruz
Şu aşağıdan gidecekmişiz Boztepe tesisleri. Şimdi çekilir işte. Şuraya bir de ışık koyacaksın aslında. Şuradan uçtuğunu düşünsen aşağı. Şuradan daha yol gidiyor mu? Nereye açık?
Ya aşağı.
Ha, şuradan yol gidiyormuş. Şuraya aslında ışık koymaları lazım abi. Düşülür ama. Düşmeye gece gece.
Buradan yazacağım işte buradan.
Aşağı inebiliyor musun? Yok.
Yok lan buradan.
Şuradan çekek o zaman. Şu ana yol değil mi? Sarı gitti.
Evet, ben gidiyorum işte.
Vay be. Şu an Ordu Boztepe'den Ordu'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Işıklı olan yer olmayan yer.
Şu renkliler teleferik.
Renkli olanlar teleferik iniyor.
Hmm.
Şu ortada büyük yer belediye mi acaba?
Nova'da yazıyor. Görüyor musun Nova'yı?
Evet.
Hmm. Şu ortadaki belediye.
He, şurada da büyük yer var orada.
Senin gittiğin yer neresi?
Bak şurada stat var. Oran benim gittiğim yer.
Heh, stadın orada aynen. Bayağı ileride.
Ne gördüm?
Bak şeyi göstereyim sana.
Bir tane stat var herhalde.
Ordu Giresun Havalimanı. Bilmiyorum şimdi sisli biraz dediğim gibi.
Ya görünmüyor.
Bayağı bir uca bak. Şuradan en uçtan git. Ee,
Orada sarı bir yer var.
en en uçta böyle en, en arkada denizin içinde böyle bir şey var gibi böyle diklemesine.
Ee,
Orası havalimanı işte.
denizin içine.
Denizin içine iniyor uçak.
Vay. Ee, öyle bir yeni yaptılardı.
Hmm.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şimdi. Manzara yarın da çekeceğim sabah öğlen. Şimdi akşam böyleymiş. Ordu ters evdeyiz arkadaşlar şu an. Burası nasıl ters? Burası çocuk odası olması lazım. Şöyle ters bakacağım. Ters evdeyiz arkadaşlar. Ordu ters evmiş burası. Güzel yer, penceresi falan. Bildiğiniz ters ev. <laughs> Yukarı çıkacağım. Daha yukarısı da var. Başım döndü. <laughs> Daha yukarı. Burası <laughs> yatak odası herhalde. <laughs> Düşüyor arkadaşlar. Ters evdesiniz. Şöyle ters ev, gördüğünüz gibi her şey ters. Burası oturma odası. Karşı taraf mutfak herhalde. Mutfakta gördüğünüz gibi yemek masası yukarıda. <laughs> Buzdolabı yukarıda. Açılıyor bunlar. Açılıyormuş. Gördüğünüz gibi. <laughs> Burası da evin giriş kapısı herhalde. Evin giriş kapısı ve şurası da şey, yürüme kapının girişi. Şöyle gördüğünüz gibi televizyon falan da ters. Her şey ters. Her şey ters yapmışlar. Adamın başı döndü.
Burası da banyo bölümü, lavabo bölümü, <laughs> banyo, lavabo. Gördüğünüz gibi. Çamaşır makinesi. Burası hanımlara özel bir oda. Hanımlara özel. Hanımlara özel bir oda burası da sanırım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Vileda falan dolap. Adamın başına döndürüyor burası. Ters ev oldu zaten belli. Hemen aşağı inelim. Çünkü insanın başı dönüyor arkadaşlar. Bir de bahçesini gezelim. Ya şu an, şu an durduğum yer ikinci kat. Bir üstteki de alt kat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ters ev bu şekil. Şu an biletimizi aldım şöyle. Gireceğiz tekrardan. Şöyle teleferi de görüyorsunuz. Teleferiğin çalışma sistemi arkadaşlar. Kocaman bir pervane şeylerle dönüyor. Ve eşsiz manzarası da var. Denize karşı çıkıyorsunuz. Birazdan bineceğiz şimdi arkadaşlar. Buradan sonra hızlanıyor. Şurada kapıdan. Şurada kapılar kapanıyor. Ondan sonra hızlanıyor. Giriş durma yerimiz burası zaten. Şimdi gelecek birazdan. Şimdi birazdan bana da bir tane gelecek. Ona bineceğiz tek başımıza. Geliyor işte bizimki arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an Ordu Boztepe'ye çıktık. Boztepe'nin görüntüsünü göstereceğim. Hava biraz esintili. Biraz yürüdüğünüzde üzere doğru şöyle bir manzara sizi bekliyor. Görüyorsunuz. Böyle bir manzara sizi bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere manzara harika. Ordu Boztepe. Arkada otel var gördüğünüz gibi. Burada iki tane arkadaşımız daha var. Gördüğünüz gibi. Alpan.
Evet arkadaşlar, Ordu'da son günüm. Ee, ayın otuzunda geldim, buradaydım. Ee, bir on iki on üç günlük eğitimin sonuna geldik antrenörlük belgesi için. Çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar edindim. Mustafa, Simon Reis, Uzun Burunlu Alperen, Ahmet Baba, Kadir ve birçoğu, hepsi nasıl söyleyeyim, güzel dostluklar edindim hepsinden. Ee, hepsinden Allah razı olsun. Eğitimimizin sonuna geldik. Ee, ilk gün teknik taktikte, sonrası geri kalan yazılı sınavlarımızda. Şu anda son günüm olduğu için bir Boztepe yapayım dedim. Teleferiğe bineyim. Az önce şu yukarıdan geldim. Boztepe'den şimdi teleferikle aşağı iniyorum. Teleferiği de size göstermek istedim. Ee, gidiş dönüş on T L. Aşağıdan bir kart veriyorlar size. Kart aldıktan sonra yukarı çıkıyorsunuz. Oraya geziyorsunuz. Yukarıda biraz fiyatlar, e, pahalı. Aşağıya göre, yani Ordu'ya göre. Şöyle aşağıya göre işte. Gördüğünüz bu Ordu'nun aşağısı çarşısına göre biraz pahalı. Şu ileride sanırım şu ileride Ordu Giresun deniz üstünde havaalanı var. Buradan da görünüyordu Boztepe'den. Bildiğiniz denizin üzerinde havaalanı var. Güzel bir şey yapmışlar. Şöyle Ordu'nun stadı falan. Ordu, Ordu güzel yer. Gezip görülebilecek yer. Genelde yüzde ellisi zaten fındık bahçeleriyle dolu. Ben geçen ilk gün geldiğimde <clears throat> gezdiğim zaman gördüm ki tarlanın, e, kökünde falan fındık var. Yani hiç toplanmamış bile. O derece fazla fındık var. Ordu nasıl söyleyeyim, çok güzel yer. Gelip görebileceğiniz yerlerden bir tanesi diyebilirim. Biraz önce de zaten ters evin gördünüz. Ters ev videomu orada da, e, kendi, e, belediye yapmış orayı güzel bir şekilde, bir güzel bir çalışma ile. E, bugün saat dörtte yola çıkacağım. Memleketim Mersin'e gideceğim. E, sınavlarım da iyi geçti. İnşallah hepsini başarılı bir şekilde tamamlayıp, e, antrenörlük belgemi alırım. Ve basketbol hayatıma antrenör olarak da hem sporcu hem aktif sporcu hem de antrenör olarak devam etmek istedim. Bu yüzden antrenörlük belgesini aldım. Almak istiyorum yani. Sınavlarımda yani, eee, on gündür hemen hemen üç tane sınavlara giriyoruz. Bayağı zordu yani bazıları. Bakalım hakkımızda hayırlısı neyse olsun diyelim. Şimdi size şöyle eşsiz manzarasını göstereyim Ordu'nun. Bu videomuzda da son bulur. Şöyle gördüğünüz üzere teleferikle aşağı iniyoruz.
Karşımızdan bir teleferik geldi. Çarpık kentleşme çok arkadaşlar. Şu tarafta gördüğünüz üzere hep e, çarpık kentleşme. Yukarı doğru çıkmış yani. Bayağı bir köy var. Yani Mersin'in yüz ölçümü buradan büyük, on üç ilçesi var. Ordu'nun yüz ölçümü Mersin'e göre küçük, on dokuz ilçesi var. Bu da bize gösteriyor ki çarpık kentleşmenin fazla olduğu. Saat on iki olmuş. Yükseklik korkunuzu buradan aşabilirsiniz arkadaşlar. Teleferikten korkmayın yani, bir şey olmaz. Sonuçta ölüm geldi mi bir nevi bir şekilde bulur sizi ama yükseklik korkusu olanlar için bir nevi güzel bir uygulama bu teleferik. Buradan başlıyor, az sonra ineceğimiz yerde şurada. Yani biraz daha uzatsalar da daha güzel olur diyebilirim. Tellerle gördüğünüz bu halatlarla <clears throat> korunuyoruz. Bayağı bir güzel uygulama. İşte Ordu'nun alttan görünümü, evleri. Taraf ayağa kalkarak göstereyim. Ordu eski stadyumu. Tam karşısı da şuranın olduğu yerde bizim hem ilk teknik parkur sınavına girdiğimiz yer, teknik taktik sınavına. Ordu'ya gelin arkadaşlar. Karadeniz'e gelin. Karadeniz'i görün yani. Şu Karadeniz'i bir gezmenizi tavsiye ederim. Karadeniz insanı da çok mükemmel, mütevazi. Misafirperverliği çok güzel. Gelip görün Ordu'yu. Şöyle Ordu bu, bu kadar yani. Çok büyük bir memleket değil ama gene de gelip görün.
Evet arkadaşlar, Ordu maceramın sonuna geldim. Ee, benim için büyük bir keyifti, büyük bir zaman geçirmeydi, büyük bir özveri, çalışmaları gördüğüm, yani basketbol açısından antrenman olarak <clears throat> antrenman yaparak herkes hazırlanıp gelmişti. İnşallah elli kişi vardı, elli kişinin de ellisi kazanmıştır. Dualarım hepimize, yani ben de tabii geçmişimdir. Bu videomun da sonuna geldik. Ordu maceram bu kadardı. Sipsi de aldım arkadaşlar. Böyle ötüyormuş. Ya tabii alttan çekmeli, şu an yapamadım. Ee, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şu an bir rötara girdik şeye. Türbülansa girdik. Şöyle yakından Ordu otopark. Aşağıyı görüyorsunuz. Belediyenin üzerinden geçiyoruz şu an. Ordu Büyükşehir Belediyesi. Teşekkür ederiz Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne. Evet arkadaşlar, videomuz burada sonlanıyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.